Başkan.
Sayın Genel Başkanım hoş geldiniz.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Ne yapıyorsun? Nasılsın?
İyi vallahi, kusura bakmayın.
Ee,
Başkanım hoş geldiniz. Başkanım nasılsınız?
iyi vallahi sağ ol. Senden ne haber?
Vallahi işte çok sağ olun başkanım, çok teşekkür ederim.
Geçmiş olsun tekrar. Şimdi biri iyileşti, diğerinde mi?
Bunda sorun yok. Bu da işte artık e, iyileşme sürecine geldi. Herhalde ocağın ilk haftasından sonra mobilize olmaya başlıyoruz. Sayın Genel Başkanım, siz hazır buraya gelmişken ben kısaca böyle Buca'yı biraz anlatayım size. Çok fazla da zamanınızı almak istemiyorum. Biz ilk işimiz gelir gelmez ilk yaptığımız iş yaşadığımız deprem süreçleri, işte İzmir depremi ve ardından Hatay'da yaşadığımız depremler, e, burada bir kentsel dönüşümün acilen yapılması gerektiğini düşündük. Kentin hemen hemen üçte ikisinin planlarını yeniden yaptık. Büyükşehir Belediye'mizden de onaylandı. Hatta geçenlerde Tunç Başkan o şeyi verdi. Ben hastanedeyken şeye müjdeyi verdi.
Müjdeyi diyorsun.
Hepsi iyi askıya çıktılar. kırk metrelik yolların olduğu, büyük yeşil alanların olduğu çok güzel bir plan oldu.
Bir de üniversite koyduk ilave.
İçinde üniversitesi de olan güzel bir alan oldu. Özellikle ova bölgemizde. Cezaevi en önemli problem. Cezaevini kaldırdık. Burada gördüğünüz üzere arkadaki yolu tamamen kendi imkanlarımızla açtık. Yolun ortasında pazar yeri kuruluyordu. Arkaya pazar yerine yaptık başkanım.